Sevgili canım takipçilerimiz, bugün İstanbul Fatih Meydanı Aksaray'dayız. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bilmiyorum yani.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ha, sorry.
Okey. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum geldi.
Sonuna kadar Murat Kurum.
Oy kullanıyor muyuz gençler? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Şunu söyleyeyim, İmamoğlu'nun da yaptığı kent lokantası hakkı var, iyi yani. Ondan yok ama Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şurada bir amca var, soralım. Amcacığım merhabalar. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi bence Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
O çalışkan birine benziyor.
Çalışkan birine benziyor. İmamoğlu benzemiyor mu?
Vallahi ben İmamoğlu seviyorum.
Seviyor. İkisini de seviyorsun, Murat
Seviyorum. Ben benim tahminim bu kazanır gibi.
Teşekkür ederiz. Oyunuz Murat Kurum'a ekliyorum. Doğru mudur?
Belli değil.
<laughs> Amcayı kararsız olarak ekliyorum. Murat Kurum mu? Tamam. Dönelim şöyle biraz hızlı hızlı şu ortalara doğru. Şurada bir amca var, şuna soralım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Buyurun.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi günler dileriz. Şöyle dönelim. Yürüyelim bakalım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kusura bakmayın.
Hızlı hızlı kimlere sorabiliriz? Şurada bir amcayı görüyorum, ona gidelim hadi. Amcacığım merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Cevap var mı? Yok.
Hangi televizyon?
YouTube'dayız, Zasparagas T V.
Çıkıyor mu?
Çıkıyoruz çıkıyoruz amca, gel el salla. <laughs> Hadi devam edelim. Şöyle yürüyelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz. Kime gidelim? Dümdüz ilerleyelim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Bu kadar da.
Başka?
Ba- başka yok, bu kadar. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz. Soralım mı? Amcacığım Murat Kurum mu İmamoğlu? Amca sen cevap verecek gibisin ya. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi amcadan. Devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu kesinlikle yok.
Kim abi peki?
He?
Murat Kurum mu?
Biz neyse biz oyuz. Ha, buyuz.
Tamam. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler diliyoruz. Şurada bir abi var. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Kısa.
Murat Kurum.
Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Sağ olun. Teşekkür.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Türk değilim.
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Amcacığım İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Devam edelim. Kime gidelim? Afiyet olsun. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Amcacığım Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Ya.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi.
Evet.
Simit ne kadar sorayım mı?
Ha?
Simiti ne kadar aldın?
on yedi mi?
on lira. Emekliyiz. on lira simit. Nasıl buluyorsunuz fiyatları?
Hayat geçiriyoruz. Yem simitte.
Peki.
Ne dedi o? İmamoğlu mu?
Murat Kurum dedi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bizim için hiç fark etmez çünkü biz Trabzon'da yaşıyoruz.
<laughs> Peki İmamoğlu'nu beğendiniz mi? İstanbul'a geldiniz, bir problem gördünüz mü?
Biz daha önce de problem yaşamadık, şimdi de yaşamıyoruz.
Güzel geldi İstanbul. Bir problem görmüyorsunuz.
Ya onu belediyeyle bağlantılı bir şey olarak görmüyorum.
Trafik problemi var mı? Çevre problemi var mı?
Toplu taşıma kullandığımız için hep raylı sisteme bindiğimiz için hiçbir trafik...
Yürüyen merdivenler çalışıyor mu? Onu merak ediyorum.
Bazıları çalışıyor, bazıları bozuk.
Teşekkür ederiz. Trabzon'a da selamlar. Sağ olun.
Arkada da Murat Kurum reklamı çıkıyor.
<laughs> Çıksın. Amcacığım, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bilmiyorum.
Cevap gelmedi. Devam edelim. Hızlı hızlı yürüyelim şöyle. Yürüyoruz. Yol biraz boş. İnsanları durdurmaya çalışacağım. Şurada iki tane genç görüyorum. Bakalım konuşurlar mı? Merhaba, size soralım. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Cevap gelmedi. Sorayım mı abi? Tamam. Amcam kolay gelsin. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Bence İmamoğlu.
Simit ne kadara satıyoruz?
Ben satmıyorum, aşağı götürüyorum.
Ha, tamam. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Peki. Devam edelim. Burası daha kalabalık. Böyle dönelim. Cadde boş. Hızlı hızlı yürüyeceğiz. Caddenin başında görüşürüz. Tırıp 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 tırıp. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Cevap gelmedi. Amcacığım, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ben karar değil, kararsızım ben.
Yürüyelim şöyle şuralara doğru. İyi günler, size soralım. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Peki. Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Cevap gelmedi. Amcacığım, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ben buralı değil, Tekirdağ yaşıyorum.
Tekirdağ. Selamlar Tekirdağ. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Şurada iki tane abi var. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Bence Murat Kurum.
Sizce Murat Kurum, sizce?
Ben de.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum peki?
Ya ablası şey geldi, İmamoğlu geldi, her taraf haraba olmuş. Her taraf haraba olmuş. Yaptığı bir şey yok yani icraat. Anladın mı? Onun kafası başka yerde. Diyeceğim odur.
Sizce neden Murat Kurum?
Ben şimdi kendi görüşümü söyleyeyim. Sen yolların halini görüyorsun. Araba yok. Ondan sonra arabayı yarım saatte çıkarmışlar. Ondan sonra yol, sen yolları görüyorsun her taraf.
Trafikten dolayı diyorsun.
Tabii canım.
Peki Murat Kurum trafiği çözebilir mi? Trafik
Benim kendi görüşüm de çözer.
Çözer. Hadi bakalım hayırlısı. İyi günler diliyoruz.
İnşallah.
Sağ olun. Devam edelim. Şurada bir abla var. Bakayım cevap verir mi bana? Hadi devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Allah Allah.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu? İstemediniz. Tamam. Soralım mı? Tamam.
Türk bulamıyorum. Herkesle göz göze geliyorum. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Yürüyelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diyorsun? Teşekkür ederim.
Ciao ragazzi.
Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Yok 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 yok.
Türk yok sevgili izleyenler. Evet, bakalım. Şurada bir amca görüyorum. Amcam, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki ya.
Neden Murat Kurum?
İmamoğlu ne yaptı? beş senedir İstanbul'u perişan etti ya. Murat Kurum gelecek inşallah. Kentsel dönüşüme de destek verecek. Şimdi her gün bir tane tramvay, metrobüs, metrobüs yolda kalıyor. Yapamıyor yani.
Teşekkür ederiz. Murat Kurum dediniz.
Tamam.
İyi günler diliyoruz. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Abi merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E bunlar sahtekar, ne yapacaksın? Bunlarla mı uğraşacaksın?
E diyorlar ki İmamoğlu ne yaptı ki, niye oy verelim?
Nasıl ne yaptı ki, niye oy verelim?
Öyle diyorlar.
Kim diyor?
Vatandaş.
Daha ne yapsın adam ya? En azından din satmıyor, din tüccarlığı yapmıyor.
Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Abicim merhabalar. Neden? Tamam. Merhaba. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Hiçbirisi.
Hiçbirisi. Var mı alternatif aday?
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş. Şöyle bir soru soracağım. Sizce C H P'nin oylarını böler mi Başak Demirtaş'ın adaylığı?
Kesinlikle böler.
Böler. Bu AK Parti'nin lehine bir durum değil mi sizce?
Yani.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi artık bilmiyorum. Onu C H P düşünsün.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi günler dileriz.
Rica ederim.
Devam edelim. Kimi bulalım? Nereye yürüsek tam tersi kalabalık oluyor. Şöyle hızlı hızlı yürüyelim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum.
It's only in English.
Okay. Mur- Murat Kurum mu İmamoğlu mu abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Devam edelim. Merhabalar, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Şurada üç tane genç görüyorum. Gençler merhaba. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Sizce?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Seviyorum adamı.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Her ikisi de değil.
Var mı alternatif?
Düşünüyorum.
Devam ediyoruz. Soralım mı? Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ettik. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Şurada abiler var. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ben.
Devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Merhaba, anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? <laughs> Merhaba hanımlar. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz. Cevap gelmiyor. Gel şurada bir amcam var, ona gidelim. Amca hayırlı günler. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Hangisi?
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Öyle. Murat Kuruoğlu yaramaz.
Yaramaz. Peki. Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Soralım mı? Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Neden peki?
Neden? En basiti şu tramvayların merdivenleri on beş günden beri çalışmıyor. Her yerde ben bunu yaşıyorum.
Ben bugün toplu taşımayla geldim. Kendi fikrimi söylüyorum.
Evet.
Belki bana denk gelmiştir.
Evet.
Çalışıyordu.
Birçok yerde çalışmıyor. Çünkü neden çalışmıyor? Asansörler çalışmıyor. Yaşlı insanlar nasıl inecek, nasıl inecek? Hiç böyle bir şey.
Asansöre binmedim ama yürüyen merdiven çalışıyordu.
Ben mesela çok dolaşan bir insanım. Her yerde otobüsler bozuluyor, metrolar bozuluyor, tramvaylar çalışmıyor. Ben böyle bir şey görmedim bu yaşıma kadar yani.
Murat Kurum'dan beklentileriniz neler?
Murat Kurum'dan beklentilerimiz yani e, AK Parti'nin belediyecilik olarak çok iyi icraatlarını görüyoruz ama ben görmedim yani İmamoğlu'nun bir icraatını veya C H P'nin bir icraatını görmedim bugüne kadar.
Teşekkür ederiz.
Yani şey olarak ki hizmet olarak belediyeciliği güzel yapıyor AK Parti ama C H P bunu ben pek yani becerdiğini sanmıyorum yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler dileriz.
Rica ederim, iyi günler.
Devam edelim hızlı bir şekilde. Soralım mı Murat Kurum mu İmamoğlu diye. Merhaba, soralım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İki tane İmamoğlu geldi. Şurada bir abi var. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Devam edelim. Abicim merhabalar. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum. Ben duyamadım. Eğer kurgucu arkadaş duyarsa eklesin abi. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Sorayım mı abim? Tamam. Devam edelim. Şöyle dönelim biraz farklı yerlere doğru. Dönmeyelim aynı yerde. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
I don't know.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Neden diye soracak mısın?
İsterseniz sorarım.
Yok. Sormazsan kurum.
Sormuyorum, Murat Kurum geldi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettik. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkürler.
Rica ederiz. Amcacığım merhabalar.
Merhaba, söyle.
Virüs mü çıktı? Niye maske takıyoruz?
Ya yok, yok ya. Soğuk ya.
Soğuk diye. <laughs> Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Var mı cevap?
Vallahi benim oyum burada yok.
Nerede oy kullanıyorsun?
Sivas'ta.
Sivas'a. Sivas'a selamlar o zaman. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyorum. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat.
Murat Kurum geldi. Devam edelim. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Bilmiyorum.
Oy kullanacak mısın?
Kullanacağım ama evet, biraz kararsız.
Kararsız mısın? Abicim Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Amcam Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Amca beğenmedi, cevap vermiyor. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
مش فاهمين عليك. احنا عربي.
Where are you from?
عربي.
Arabi, okay.
عربي، شكرا.
Good, good night, good night. <laughs> Buraları geç. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tamam, biz yabancıyız.
Nerelisi?
<laughs> Irak. Evet. Hayırlı işler.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Buyur söyle. Murat Kurum.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Ha?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum. Murat
Recep Tayyip Erdoğan.
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Kamu çalışanıyız.
Tamamdır, teşekkür ediyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Abicim soralım mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
Kardeşim ya, tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
Tabii. Evet.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Devam edelim. Yürüyelim birazcık. Şurada bir amca var, dönelim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Şurada üç tane kız görüyorum, belki konuşur bizle. Merhaba, anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu cevabı geldi. Oy kullanıyor musunuz?
No, I can't speak English.
Okay, tamam. Merhaba, anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
<laughs> Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Amcacığım merhabalar. Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Kısa.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Hiçbiri.
Oğlan sizin mi?
<laughs> Yok yok. Bu benim kızım, bunlar da yeğenlerim.
He, Murat Kurum dedi yeğeniniz.
Öyle mi? Tamam, doğrudur. Babası bir şey.
Siz hiçbiri diyorsunuz. Neden hiçbiri?
E çünkü burada kullanmayacağım.
Nerede Erzurum.
Erzurum'dan geldik.
O zaman Erzurum'a selamlar. Teşekkür ederim.
Ay Ayasofya'ya ziyarete geldik öyle çocuklarla. Öyle. Hava biraz kapalı ama.
Sağ olun, iyi günler diliyoruz.
Zaten programdan mı çıkıyor?
Aynen, Zasparagas izle oradan. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Biz yabancıyız.
Teyzem, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Kim?
Murat.
Murat Kurum. Sizce?
Bence de Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
E biz ya İmamoğlu ben bak bayağıdır uğraştım, bir şey yapma. Ben ev için kaç kere yanına gittim. Benim evim e, şey eski, dökülü. Ben öldükten sonra gelmeyin dedim. Abla tamam dedi de halen gelecek.
Kentsel dönüşüme çare bulur mu Murat Kurum?
E, bu, ben ver, başvuru yaptım, gelmediler, bakmadılar.
Hayır, Murat Kurum'a da başvuru yaptım.
Yok, ona gitmedim.
Murat Kurum çare bulur mu buna eğer gelirse?
Ya ben kimseye güvenmem. Allah'tan başka kimseye.
Ne Murat Kurum çare bulur ne de İmamoğlu. Herkes kendini düşünür.
Herkes cebini düşünüyor. Heh, anladın mı bir tane?
Sağ ol. İki tane Murat Kurum ekledim ama ona mı oy vereceksiniz?
Tabii ki ben Murat Kurum'a vereceğim.
Sen?
İki tane. Ben.
Kararsız mısın?
<laughs> Bilmiyorum, bakalım. Yani
Yalan söyleme, vallahi seni öldürürüm ha.
Öldürme.
Abla demem, öldürürüm.
Zorlama dur. <laughs> Bekle.
Vereceğim yani.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu'na veremem, Murat Kurum'a veririm.
Tamam.
Gerçek ol yani.
Aynen öyle.
Ben diyorum, ben Murat Kurum'a veriyorum.
Pek gerçek olmadı. Biraz abla psikolojisine maruz kaldı.
Ben eve gidince onu hallederim. Yok yok, o şimdi böyle diyor da ama gerçekten o, o şeyi veriyor. Onlara veriyorlar da. Onun için ben burada oturmuyorum zaten. Balıkesir'de ben burada hayatta yaşamam.
Ama sizin oyunuz şimdi geçersiz. Ablayı ekledim. Burada Tamam.
Beni ekleme.
Ablayı ekledim ama.
Tamam, o zaman. Tabii onu ekle ekle.
Tamamdır. Teşekkür ettik. İyi günler diliyoruz. Merhaba, anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Kullanıyor musunuz?
Evet. Kullanıyoruz.
Biraz küçük durdunuz.
Gerçekten yirmi dört yaşındayım.
Tamam, iyi günler dileriz. İki tane ekledim. Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Cevap gelmedi. Merhabalar, Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu. İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz.
Başka kim olacak?
Merhaba, size soralım, anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Yorum yapmak istemiyorum.
Devam edelim. Merhaba, soralım mı? Anket yapıyoruz. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Şurada bir amca görüyorum, ona sorup bitirelim, olur mu? Merhaba amca. Murat Kurum mu İmamoğlu mu diye soruyoruz.
He?
Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Sevgili izleyenler, soralım abiye de Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, bir anketin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizlere destekte bulunmayı unutmayın. Hoşçakalın.